Merhaba hanımlar. Bu kez sesli bir video ile karşınızdayım. Bu videoda rüya kapanı ikinci kısım, yani bu tüyleri ve kasnağa nasıl geçirildiğini anlatacağım. Umarım faydalı olur. Şimdiden teşekkür ederim. Daha önceki videoda da belirttiğim gibi iplerim Himalaya Perlina, tığ iki buçuk milimetre kullanmıştık. Ancak bu videoda daha anlaşılır görünmesi için, daha net görünmesi için üç milimetre tığ ile öreceğim. Evet, dilerseniz başlayalım. Zincirle başlıyoruz. Şimdi dokuz tane zincir çekelim. Evet, zincirlerimiz bitti. Şimdi sık iğne yapacağız. Ama geriye dönüp ikinci zincirin arkasını çevirip bu gördüğünüz boşluğa çalışacağız. Şimdi buraya bir sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi üç tane daha sık iğne yapıp toplam dört tane sık iğne elde edeceğiz. Evet. dört sık iğneyi tamamladık. Şimdi burası tüylerin sap kısmı oluyor. Şimdi dört tane daha zincir çekiyorum. Şimdi üç tane daha zincir çektik. Bu bizim ilk trabzanımız. Şimdi geriye döndük. Dördüncü zincirin arkasına az önce gösterdiğim gibi buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi aynı boşluğa ikinci trabzanı yapıyorum. Yani başlangıçta çektiğimiz üç tane zincirle burada üç trabzan oluşmuş oldu. Şimdi devamındaki üç zincirin arkasına birer tane ikili trabzan yapıyorum ama kapatmıyorum. Üçünü aynı anda kapatacağım. Evet. Üçünü aynı anda kapattık. Şimdi sap kısmının tam ortasına çalışacağız. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi sağ tarafta yaptığımız aynı işlemi sol tarafa da yapacağız. üç tane ikili trabzan yapıp birlikte kapatacağız.
Şimdi son zincir boşluğunun içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. Tüylerin birinci sırası bitti. Şimdi ikinci sıraya geçebiliriz. üç zincir çekiyorum. Yine birinci trabzanım üç zincirden oluşuyor. Hemen zincirin yanındaki boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Devamındaki üç boşluğa birer tane ikili trabzan yapıp birlikte kapatacağız. Evet, kapattık şimdi. Şimdi tüylerin damar kısmını oluşturacağız. Tam bu ortadaki trabzanın arkasından geçireceğim. Bunun için tığımı iki kere doluyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Yani üç kere de kapatıyorum. Trabzanın arkasından bu şekilde geçirdim. bir, iki ve üç kere de kapattım. Şimdi trabzanlarıma devam ediyorum. Bu ortadaki trabzanın oluşturduğu bu boşluğu atlıyoruz. Yanındaki üç boşluğa birer tane ikili trabzan ve birlikte kapatıyorum. Şimdi son boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapacağım. Son boşluk neresi? üç zincirli trabzan yapmıştık. Zincirlerin tepesine batıyorum. Şimdi üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ön kısmı. Burada ipi koparalım. Üçüncü sıraya farklı bir renkle devam edelim.
İpimi tığa aldım. Gördüğünüz gibi ilk trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi aynı boşluğun içerisine iki tane daha yapıyorum. Toplamda üç tane ikili trabzanımız oluyor. Yandaki üç boşluğa yine üç tane ikili trabzan birlikte kapatıyoruz. Evet, şimdi damar kısmını ön taraftan yapacağız. Bu sefer gösterdiğim şekilde çalışıyoruz. Tığımı iki kere doladım. Üçlü trabzan yapacağım. İpimi aldım. Birinci, iki ve üç kere de bitirdim. İlk boşluğu yine atlıyorum. Devamındaki üç boşluğa birer tane ikili trabzan ve birlikte kapatıyorum. Son işlemimiz yine üç zincirin tepesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıradan sonra aynı iple devam etmek isterseniz üç zincir çekip yine devam edebilirsiniz. Ama biz burada ipi keselim ve ipleri nasıl sakladığımızı gösterelim. Bunun için daha ince bir tığ tercih ediyorum. İlmeklerin arasından daha kolay geçecek. Bu şekilde aralardan ipleri geçiriyorum. Ne çok sıkı bırakıyorum ne çok gevşek bırakıyorum. Aralardan geçirmeye devam ediyorum. Ve kesiyorum.
Bu şekilde yedi sıra devam ediyorum. yedisi de aynı şekilde oluyor. sekizinci sıra için üç tane zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa sadece bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki üç boşluğa birer tane ikili trabzan ve birlikte kapatıyorum. Damar kısmı için ipimi iki kere doladım. Bu sefer arkada kaldı. Yine üçlü trabzan yapıyorum. İlk boşluğu atladık. Yine devamındaki üç boşluğa birer tane ikili trabzan ve birlikte kapatıyorum. Son boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. sekizinci sıra bitti. Şimdi dokuzuncu sıra üç tane zincir çektim. Hemen ikinci boşluğa ve üçüncü boşluğa birer tane ikili trabzan yapıp birlikte kapatıyorum. Damar kısmı için ipimi iki kere doladım. Devamındaki iki boşluğa birer tane ikili trabzan ve birlikte kapatıyorum. Son boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. onuncu sıra için üç tane zincir çektim. Birinci değil, ikinci boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Damar kısmı için ipimi iki kere doladım. Üçlü trabzan yapıyorum. Birinci boşluğu atladık. İkinciye ve üçüncüye birer tane ikili trabzan yapıp birlikte kapatıyorum.
Bir zincir çektik. Artık son sıradayız. Bitirebiliriz. Sadece damar kısmına bir tane sık iğne yapıyorum. Sıradaki boşluğa ip kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Sık iğne yapmıyorum. İp kaydırma yöntemiyle ve bitirdik. Evet, tüyümüzü bu şekilde tamamladık. Renk sırasını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bundan toplam beş tane yapmanız gerekiyor. Tabii siz artırabilirsiniz sayısını. Şimdi kasnağı nasıl geçirileceğini gösterelim. Evet, bu kısımda kasnağın nasıl geçirileceğini anlatacağım. Kasnağın büyüklüğünü bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Birebir aynı boyda. Kasnağımızın ölçüsü yaklaşık otuz otuz bir santim çapında. Önce kasnağa silikonu koyuyorum ve bu şekilde üzerine elimle hafif hafif bastırıyorum. Şimdi tam karşısındaki çiçeği yapıştırıyorum. Kasnağımı çevirdim. Tam karşısındaki çiçeği aldım. Yani bu aşamada dokuz tane sol tarafta, dokuz tane sağ tarafta çiçek bırakırsam tam karşısındaki olur. Yine silikonla yapıştırıyorum. Yapıştırdığım iki kısmın tam ortasına denk gelecek şekilde yapıştırmaya devam ediyorum. Şimdi tam karşısındakini yapıştırıyorum. Şimdi arada kalan kısımları yapıştırabilirim. Evet, yapıştırma işlemimiz bitti. Bu şekilde de gayet güzel bir duvar süsü olabilir. Şimdi tüyleri nasıl yapıştıracağız? O kısma geçelim. Bu işlem için yedi milimetrelik şeritlerden kullandım. Bir tane yirmi santim, iki tane on beş santim, iki tane de on santimlik şeritlerden kestik.
beş tane tüyümüz bu şekilde hazır. Şimdi silikonla yapıştırma işlemine başlıyorum. Yapıştırma işlemimiz tamamlandı. Şimdi bu gördüğünüz pamuk dantellerden ya da tül olabilir. Elinizde ne varsa hiç koymayabilirsiniz. Bunlardan aralarda kalacak şekilde dört tane kesip şekildeki gibi yapıştırıyorum. Şimdi yirmi santim kestiğimiz şeritten başlıyorum. Önce bunu yapıştıralım. Tam çiçek yapraklarının arkasına gelecek şekilde yapıştırdım. Şimdi ikincisini hemen yandaki çiçeğe yapıştırıyorum. Aralara dantellerinizi ya da tül şeritlerinizi bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Evet, rüya kapanı son aşaması da bitti bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.